Gittim Oktoberfest'te, bildiğin Luna Park. Luna Park'ta bira içiyorsun. Başka hiçbir şey yok. Adamlar bunu kültür diye sana yutturuyor. Yıllık yirmi milyon turist çekiyor bu ülkeyi. Yıllık yirmi milyon, bakın yirmi milyon insan buraya Luna Park'ta bira içmeye geliyor. Almanların kültürüne sıkı sıkı sahip çıkıp bizim ise tamamen bunu boşlamamız. Bakın ben de burada yeniyim. Buraya gelelim yaklaşık üç yıl oluyor. Ama burada her fırsatta Almanların gerçekten kültürüne sahip olduğunu, sahip çıktıklarını gerçekten birebir deneyimledim. Şimdi birçoğunuz yazabilir ya onların kültürü mü var vesaire falan filan ama dostlar her milletin kendine özgü güzel kültürü vardır. Abi buraya geliyorum, Almanların o beğenmediğiniz kültürünü adamlar böyle sımsıkı ellerinde tutuyor. Bize bakıyorsun, bizim ülkeye, bizim Türklere, abi ne kadar Türk yöresine, adetine özgü bir şey varsa terk etme peşinde, böyle atma peşinde, Avrupalı ülkelere benzeme peşinde. Avrupalı ülkelerin kültürünü alma peşinde. Abi aldığınız kültür de oranın gerçekten kültürü değil. Normal modern kıyafet giymeyi Avrupa'yı kültür sanıyorsunuz ama buraya geliyorsun abi adamlar kendi modern kıyafetini giymeyip kendi kültürel kıyafetini giyip kendi geleneklerini ilerletme peşinde. Ama bizde maalesef şöyle bir algı oluşmuş. Abi bizim Avrupalı olmamız lazım, Avrupalılara benzememiz lazım. Abi bu ne kadar kötü bir şey. Bu çok rezil bir şey gerçekten. Bizim Türkiye olarak batımız, doğumuz, güneyimiz, kuzeyimiz hepsi birbirinden güzel. Hepsinin birbirinden güzel kültürleri, yöresi, her şey var. Ve emin olun Almanların kültüründen şu saçma sapan Dirndl var ya veya Oktoberfest şu bu. Gittim Oktoberfest'te bildiğin Luna Park. Luna Park'ta bira içiyorsun. Başka hiçbir şey yok. Adamlar bunu kültür diye sana yutturuyor. Yıllık yirmi milyon turist çekiyor bu ülkeyi. Yıllık yirmi milyon, bakın yirmi milyon insan buraya Luna Park'ta bira içmeye geliyor. Biz de yapsak ya bir kültürümüzü, kültürel kıyafetlerimizi, dilimizi daha bir ön plana çıkarsak, İstanbul'da böyle bir etkinlik alanı oluştursak, bütün dünya İstanbul'a Türk kültürünü görmeye gelse. Bizimki sadece bira içip kıyafet giymekten ibaret de değil. Binlerce farklı çeşit kültürümüz var. Ama maalesef bir kısmımız var Avrupa'ya özentisi olmaya çalışıyor. Diğer bir kısmımız var sürekli Araplara benzemeye çalışıyor.